Efendim, e, günün en zor konuşması herhalde benim olacak. Zira hem iyi bir konuşmacı değilim, e, hem de çok fazla bilgi içeren, <clears throat> kısa zamanda çok fazla bilgi aktarmaya çalışacağım bir sunum olacak. O yüzden sabrınıza ihtiyacım var. Şimdiden teşekkür ediyorum. E, birazcık da okuyarak geçirmek zorunda kalacağım. Çünkü e, bilgilerin tamamı, e, aktarmak istediğim bilgilerin tamamı e, kıymetli bilgiler. Faydanıza olacağını düşündüğüm bilgiler. E, hızlıca başlamak isterim. E, iki bin on altı yılında iki sektör emekçisi, e, mühendis tarafından yılların birikimiyle elde edilmiş yoğun bir emek ve güçlü bir irade sonunda ortaya çıkmış e, bir hayalin bugün en güçlü haliyle karşımızda olması gerçekten çok büyük bir gurur. E, bu anlamlı günde buna destek veren, yanımızda olamayan ama mesajlarıyla destek veren herkese çok çok teşekkür ediyoruz. E, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ben Zafer Doğruel, kendimden bahsetmeyeceğim ama en azından sohbetlerimiz esnasında konuşabileceğimiz şeyler olsun diye böyle bir slide koymak istedim. Ben doksan bir yılından bu yana çalışma hayatındayım ama iki bin üç yılında sektöre girdim. Ve bunun on iki yılı satış, yaklaşık son on yılı proje yönetiminde geçti. Angora Networks'te de son bir yılda kanal yönetim müdürü olarak görev yapıyorum. E, amacım da e, tamamen burada biraz ev sahibi rolündeyim. E, siz değerli kanal ortaklığımızın e, memnuniyetini en üst seviyeye çekebilmek e, ve burada oluşturduğumuz kanal ortağı programındaki seviyelerinizle e, avantajlarınızı maksimize edebilmek. E, fotoğrafta benim çekirdek ailemi görüyorsunuz. Onlar da çok heyecanlılardı e, bu toplantıya e, hazırlanırken. E, onları da sizinle paylaşmak istedim. E, yarım saatlik bir konuşma dilimim var benim. E, çok hızlıca sizleri sıkmadan birçok avantajla alakalı bilgi vermek istiyorum. Dolayısıyla da sunumun sonunda da soru sormaktan lütfen çekinmeyin. E, onları da karşılamak isterim. E, iki bin on altı yılından bu yana ki kuruluşumuz o, o vakit biliyorsunuz. Hayatımıza birçok şey girdi aslına bakarsanız teknolojik anlamda. E, yapay zeka, big data, blockchain, üç D yazıcılar, efendim, e, nano çip teknolojisi birçok şey hayatımıza girdi, gündemimizde oldu. E, ve iki bin on altıdan bu yana gerçekten çok ciddi bir gelişme kaydettik. E, işte tam da o yıl e, yerli akıl küresel teknoloji e, mottosuyla Amerika ve Çin'in en büyük devlerine kafa tutan bir Angora Networks ortaya çıktı.
Peki neden ve nasıl ortaya çıktı? Ben birazcık bunlardan bahsedeceğim öncelikle. İşte Levent Kılıç ve Taylan Esen o yıllar sektörün yirmi yıllık deneyimini, bilgi birikimini, neden onların yaptıklarını biz yapamıyoruz sorgulamasıyla işe başladılar. Birazcık yel değirmenlerine karşı açıkçası mücadele ettiler. Bugün de bu tablonun sonuçlarını, o, o iradenin sonuçlarını aşağı yukarı ortaya çıkardık. Daha fazla kalite odaklı olamaz mıydı, sorumluluk alamaz mıydı üreticiler? Sadece satış ve sadece düşük fiyat mıydı? Acaba ülkede satış yapmanın yegane koşulu? Bunları sorguladılar. Ve nihayetinde de aslına bakarsanız sektörün o güne kadar ortaya çıkardığı bu en büyük dört tane problemi bir yandan gidermeye çalıştılar. Bu maksatla yola çıktılar. Aslına bakarsanız ülkemizin teknolojik olarak geldiği yer, yaşadığımız sıkıntının kaynağını çok da uzaklarda aramaya gerek yok. Kabaca özetleyecek olursak milli stratejiler oluşturamadık. Buna uygun nitelikli kaynak ve istihdam yaratamadık. Dolayısıyla ihracatımız çok geride kaldı. Hemen her şeyi ithal eder olduk. Teknoloji sektöründen özellikle bahsediyorum. Dolayısıyla da ekonomik döngüye de herhangi bir katkımız maalesef bu sırada olamadı. Bazı sektörleri tabii ki hariç tutuyorum bundan, özellikle askeri tarafta. Ve nihayet günün sonunda geldiğimiz yerde de dışa bağımlılığımız kaçınılmaz hale geldi. Ee, İşte tam bu noktada neden Angora Networks sorusu bu dört tane ana unsura, ana olguya cevap verir halde bu, bu, bu sorulara cevap verir oldu. Ee, Global üreticilerin özellikle son yıllardaki sadece satış odaklı yaklaşımları bir güven kaybı oluşturmuştu. Bunu hepimiz biliyoruz. Ülkemizin bir milli stratejisinin olmayışı yine bizde bir etken oldu bu noktada oluşumuzun. Yenilikçilerden uzak projelerin neredeyse yüzde seksen biri bugün biliyoruz ki maliyet, kalite, zaman açısından maalesef başarısızlığa uğruyor. Bu çok büyük bir rakam. Ee, ve nihayet özellikle Çin'in düşük kaliteli ürünlerinin Türkiye'de sadece satış odaklı yaklaşımı da e, ülkede e, ciddi bir e, global bir problem yarattı. Ee, biz Angora Networks olarak yedinci yılımıza girerken e, az önce Levent Bey'in de sunumunda bahsettiği gibi global bir marka oluşunun, marka olmanın ölçeklemesiyle alakalı unsurları burada masaya yatırdık. Ve görüyoruz ki firma değeri, pazar bilgisi, teknik bilgi, performans, lojistik kabiliyet ve finansal güç bir markayı global bir marka haline getirebilen unsurlardan. Şimdi bunlardan hızlıca bahsedeceğim. Angora Networks bu bahsettiğimiz unsurlardan hangilerini ne şekilde ne kadar yapabiliyor? Bunları hep beraber değerlendirelim.
Bu slaytların tamamını çok hızlı geçeceğim. Eminim içlerinde sizin ilginizi çekecek, sizi motive edebilecek şeyler olacaktır, başlıklar olacaktır. Bunlarla ilgili notlar alırsanız sunum sonunda konuşabiliriz. En önem verdiğimiz şey sürekli eğitim. Çünkü malum global markaların tamamı ülkede varoluşlarını bu kendi ürünlerine yaptıkları yatırımlarla sürdürüyorlar. Dolayısıyla Knowledge Club bizim tıpkı Cisco'nun da olduğu gibi yetkili eğitim merkezimiz. Sertifikalı personeller yetiştiriyoruz. Tıpkı Cisco'nun da olduğu gibi ve kendi akademimizde de sürekli eğitimlerimize devam ediyoruz. Fiziksel ve sanal laboratuvarlarımız var halihazırda kullanımınıza açık. Hem müşterilerimizin hem de bayilerimizin, kanal ortaklarımızın. Dolayısıyla bunların kullanımı bizim için etkili kullanımı çok fayda sağlayacaktır. Ar-Ge konuşmamızın da başında en başta da konuştuk. En önem verdiğimiz şey bizim ve en güçlü olduğumuz taraf burası. Ee, özellikle mühendis kadromuz bu anlamda çok kıymetli, çok yetkin. Ee, günün sonunda yine gün içerisindeki konuşmalarda da göreceksiniz. Ee, örneğin bir Intel'in Developer Zone'unda e, çok az sayıda firmanın sahip olduğu bir yetkinliğe sahibiz, bir lisansa sahibiz. Bu lisans sayesinde de üretimlerimizi e, gerçekleştirebiliyoruz. Ülkede e, ihtiyaçları karşılayabiliyoruz. E, bu konunun detaylarını yine tasarım liderimiz Mehmet Koru'dan e, dinleyebilirsiniz. İlginizi çekeceğinizi düşünüyorum. E, uzman kadromuz bizim çekirdek kadromuz. E, her biri kendi alanında çok saygın, yılların deneyimine sahip e, kadromuzla çalışıyoruz. E, elbette ki üretici kanalında da en önemli güven unsurlarından bir tanesi. Yine aşağı taraflarda yaptığımız önceki yaptığımız çalışmaları yazmaya çalıştım. Tanıdıklarınız mutlaka var. E, biz personel alımlarımızı sadece referansla gerçekleştiriyoruz ve stajyer istihdamıyla da kendi e, firma kültürümüzü aktarmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da verimlilik esasıyla az sayıda personelle çok yetkin, nitelikli işler çıkardığımızı düşünüyoruz. Biraz sayılarla Angora Networks'ün geldiği noktayı size aktarmak isterim. iki bin yirmi iki itibariyle switchlerimizde yüzde altmış sekiz, Thin Client'larımızda da yüzde yetmiş altılık yerlilik belgesine, yerlilik oranına sahibiz. Bu rakamları yüzde seksen seviyesine çekmek iki bin yirmi üç yılı içerisindeki hedeflerimiz içerisinde. Sahada artık iki binin üzerinde cihazımız var. Rüştünü ispat etmiş ürünlerden bahsediyoruz. Stoğumuzda yüzden fazla ürün var. Malum bu stok krizinin, çip krizinin olduğu dönemde biz müşterilerimizi hiç mağdur etmedik. Tedarik sürelerimizi de on haftanın üzerine çıkartmadık. Ama duyuyoruz ki maalesef üzülerek dört yüz elli günlerin verildiği, beş yüz gün tedarik sürelerinin verildiği ürünlerle karşı karşıya kaldık. Duyduk bunları müşterilerimizden. Bugüne kadar tamamı başarıyla, zaten aksi olsaydı şimdiye kadar duymuş olurdunuz. Tamamı başarıyla tamamlanmış seksenin üzerinde P O C gerçekleştirdik. Hala iyileştirmelerimiz devam ediyor. otuzun üzerinde referansımız var kamu ve özel sektörde. Bunları paylaşabilirim.
on ikisi bordrolu olmak üzere proje bazlı kırkın üzerinde e, kadroyla çalışıyoruz. yüzde sekseni mühendis olmak üzere. E, dolayısıyla sayılar bize Angora Networks'un bu altı yılın sonunda gelmiş olduğu noktayı aşağı yukarı aktarıyor diye düşünüyorum. <clears throat> Kendi E R P yazılımımız var, tıpkı diğer globallerde olduğu gibi. E, böylece tüm iş süreçlerimizi çok daha akıcı bir şekilde e, yürütebiliyoruz. Sizden gelen geri bildirimler yoluyla da e, sürekli geliştirmeye tabi. Ee, entegrasyon gücümüz, az önce de söyledim, seksenin üzerinde P O C gerçekten az bir rakam değil. Bunları da tamamen bizim mühendis kadromuzun esnekliğiyle, bilgi birikimiyle yapabildik. Zira piyasada çok farklı markalar, çok farklı ürün grupları var. Bunlara entegre olabilmek bizim için çok kıymetliydi. Bunu başarmış durumdayız. Benim en sevdiğim slide baş belki de yerliyseniz en düşük olmak durumundasınız gibi bir yargıyla maalesef sahada sıkça karşılaşıyoruz. Evet, bunu tırnak içerisine alırsak biz aynı segment ve benzer kalitedeki ürünlerle bugüne kadar fiyatta kaybetmedik. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Ama bizim için en kritik olan şey tam olarak bu. Birincisi aynı segmentte olmamız lazım. Bir diğeri de kalite seviyesi. Bu bizim sadece bizim değil, tüm yerlilerin aşağı yukarı bütün konuşmacılar aynı şeyi söylüyor. Maalesef yaşamış olduğu bir sıkıntı. Kurumsal olmayan, idari ve teknik açıdan yeterlilikleri olmayan, dünden bugüne kurulmuş olan, efendim e, henüz hiçbir yatırımı olmayan birçok firma e, böyle hani amiyane tabirle mantar gibi çıkıyor ama e, bunların devamlılığı, sürekliliği esas ülkemizdeki problemi yaratıyor. E, tabii ki yerliler de var bunların içerisinde ama maalesef özellikle az önce de bahsettim, e, rakiplerimiz içerisinde Çinli ve e, kalite seviyesi çok düşük olan ürünlerle e, maalesef fiyatta e, rekabet etmeye çalışıyoruz. Bundan da karlılığımızdan çok ciddi ödün vererek yapıyoruz. E, onun dışında global bildiğiniz markalarda, tıpkı kendimizi kıyasladığımız, seviyelediğimiz markalarda fiyatta bugüne kadar kaybetmedik. Ee, yine üzülerek söyleyeyim, yerli ve milli olmamız bugüne kadar Angora Networks'e herhangi bir avantaj sağlamadı. Ee, çok ironik ama bugüne kadar aldığımız en büyük ihale de Milli Eğitim Bakanlığı'nın PİKTES projesidir. Ve o da Avrupa Birliği bütçesiyle alındı. Ee, <laughs> gönül isterdi ki bizler de aslında kamu ihale kanunu zorunlu tuttuğu yüzde on beşlik en az e, ekonomik e, avantaj kriterinden yararlanabilir mi? Ama bugüne kadar yararlanmadığımız halde bu noktadayız. E, ama e, hem müşterilerimize, son kullanıcılarımıza hem de bayilerimize bu e, ciddi bir avantaj sağladı. Aynı ülkede yaşıyoruz. E, aynı dili kullanıyoruz, aynı zaman dilimini kullanıyoruz. Dolayısıyla bu ticaret için oldukça önemli unsurlar bunlar. E, bu manada e, ciddi bir e, fayda sağlıyoruz e, iş ortaklarımıza ve müşterilerimize.
E, kanal desteğimiz yine portallerimizle e, çok ciddi e, bir şekilde destek oluyoruz. E, hem hizmet hem destek hem de e, servis portallerimizle e, sizlere desteğiz. E, rejistrasyon, proje rejistrasyonlarımız, kayıt işlemlerimiz bu portaller üzerinden gerçekleşiyor. Son derece şeffaf, ölçeklenebilir, kayıtlanabilir haldeyiz. E, bunları kullanmanızı arzu ediyoruz. Bu konuda desteğiz. E, satış öncesinde, satış esnasında ve satış sonrasında tüm kaynaklarımız, bütün iş ortaklarımıza açık. Ee, ne kadar bir şey ifade ediyor bilmiyorum ama Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi üyesiyiz. Yine bilginiz dağarcığında olsun diye koydum buraya. E, toplantılarda aktif bir şekilde görüş bildiriyoruz. Yerli milli stratejilerimiz konusunda raporlarda yer almaya çalışıyoruz bu konuda. E, ürünlerimizin tamamının kurulum kolaylığıyla açıkçası övünüyoruz. Çünkü hazır konfigürasyonlar, tak çalıştır e, sistemlerimiz, özel A P I'ler geliştirmelerimiz tam olarak diğer global markaların yapamadıkları şeyleri yapıyor durumdayız. Kullanım rahatlığı aslında ilk piyasaya çıkıldığında nispeten daha yerli, daha Türkçe, daha bize özgü arayüzler olsun mantığıyla yola çıkılmış olmasına rağmen sahadan aldığımız geri bildirimler doğrultusunda çok fazla konfor alanından çıkmadan bilinen bütün markalarla uyumlu halde olmasına özen gösterdik. Dolayısıyla da yüzde seksene yakın bir benzer arayüz kullanıyoruz ürünlerimizin yönetimsel arayüzlerinde. Bunun yanı sıra bunu da bir dipnot olarak söylemek isterim. Ürün geliştirmelerimiz içerisinde dezavantajlı gruplar için Braille alfabesi kullanmak gibi, efendim işitme engelliler için özel videolar nasıl yapılır dokümanları kullanmak gibi şeyleri de bir öncü olarak kullandığımızı söylemek isterim. Dokümantasyon en önem verdiğimiz şeylerden bir tanesi bizim için bir ürünün ürün haline gelmesinin son basamağı dokümante edilmiş olması. Bunlar olmadan biz şu anda belki ellerinizde broşürlerimiz de var ya da sizlere dağıtılmış olmalı. Onlarda da göreceğiniz gibi henüz broşürlerimizde yer almayan ürünlerimiz dahi bizim Ar-Ge'lerimizde devam ediyor çalışmalarımız. Sertifikasyondan biraz bahsedeyim. Bu biraz merak uyandırıyor çünkü. Yerli malı belgesi olduğunu söyledim. Satış sonrası hizmetleri yeterlilik belgemiz var. seksen bir ilde yedi yirmi dört esasıyla çalışan, hatta dört saatte müdahaleye kadar S L A'leri de karşılayabileceğimiz ciddi bir yaygın servis ağımız var. C E belgemiz, yurt dışı kullanımı için E A C belgemiz, kapasite raporumuz, sanayi sicil belgemiz, bunların tamamı mevcut. Bunun dışında da e, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün e, ihalelerinde, projelerinde kullanmak üzere trafik shaping raporumuz da e, halihazırda var. E, Stoktan az önce de bahsettim. E, yine birçok global markanın ülkemizde henüz halihazırda satış yapamadığı bir dönemde biz stok problemi yaşamıyoruz. E, tüm ürün gruplarımızda halihazırda e, stoklarımız var. Bunların detaylarını yine Taylan Bey ve Can Bey sunumlarında size aktaracaklardır.
Ee, üretimin kontrol ediliyor olması sizler için bence önemli bir avantaj olsa gerek. E, zira e, siparişi yerinde kontrol edebilmek, e, kanal ortaklarımız için e, projelerin zamanında teslim edilmesi, dolayısıyla daha erken e, paralarının, e, proje bedellerinin alınabilmesini ve karlılığının maksimize edilebilmesini sağlıyor. Bu anlamda biz bunu önemli görüyoruz. Yine diğer global markalara göre avantajlarımızın en önde gelenlerinden bir tanesi özel üretim yapı-, yapıyor olabilmemiz. Elbette ki bunun için fayda maliyet analizi yapıyoruz. E, yeterli bir olgunluk seviyesindeyse müşterilerimizin birçok ihtiyacını yaptığımız özelleştirmelerle, e, sağlayabiliyor, karşılayabiliyor durumdayız. E, örnek vermek isterim. E, Tince ürünümüz, bizim Thin Client ürünümüz tam olarak müşterimizin kullanımıyla birlikte, e, özelleştirildi, geliştirildi ki öyle özellikler kazandı ki şu anda global markalarda olmayan bazı özellikleri var. Üzerinde G S M modülü var. Örneğin, e, e-imza modülü gömdük içerisine. E, keza switchlerde de benzer şeyleri, geliştirmeleri yaptık. E, burada görüyorsunuz kendi işletim sistemimiz, e, S D bir gibi, I O T gibi birçok, e, üründe özelleştirmeler yapabiliyoruz. Bu bizim ciddi bir, e, avantajımız. E, hızlı tedarik az önce de söyledim. En fazla on iki hafta gibi bir, e, tedarik, e, taahhüdümüz var. Bu bizi şu anda çok önemli ve özel kılıyor. Bunun farkındayız. E, bunun için, e, gerçekten ciddi bir üretim, e, süreçlerinin yönetimi, e, esas arka tarafta. E, çok ciddi bir şekilde projeler zamanında kapatılabiliyor ve karlılık maksimize edilebiliyor bu manada. E, dağıtım kanalımız, e, tekrar teşekkür ediyorum ben de Elkor gruba, Aykut Bey'e. E, onlarla birlikte çok daha ciddi büyüyeceğimizi, e, görebiliyoruz. Çok uygun alım koşulları ve geniş bir dağıtım kanalı sağlıyor. Böylece bayilerimizin yurt dışı açılımlarında da, e, çok ciddi bir avantaj sağlayacağını düşünüyoruz. Benzer şekilde bir ara toptancımız, e, F I Güvenlik Teknoloji. Onlar da o bölgede, e, özellikle taşra tarafında yapacağımız, yaptığımız çalışmalarla ilgili bize destek sağlıyorlar. Bir dağıtım kanalı olarak onları da kullanıyoruz. E, D M O bize <laughs> neredeyse iki yıldır sıkça sorulan bir soruydu. Bizden kaynaklı olmayan, özellikle, e, Devlet Malzeme Ofisi tarafında çok patinaj yaptığımız tabiri caizse, e, bir alandı ama umuyoruz artık bu son, e, girişimimizle birlikte iki tane firmayla Devlet Malzeme Ofisi'nde daha nispeten kolay ve, e, hızlı bir, e, satış kanalı oluşturmuş olacağız. Bu da yakın zamanda hayata geçmiş olacak. Ee, az önce de kısaca bahsettim. Ee, kalite servis olmazsa olmazımız. Sizlerin güvenini kazanabilmek bu manada, ürünlerinizin arkasında durabilmek, e, bunun farkındayız, çok kıymetli. Bu anlamda da gerçekten, e, yetkin personelle seksen bir ilde bu hizmeti sağlayabiliyoruz. Ee, yakın zamanda yine herhalde geçtiğimiz dönemde bir Adıyaman Gerger ilçesi var. Ben neredeyse yerini bile bilmiyordum, haritadan baktım. İki buçuk saat içerisinde buraya müdahale edip sorunu giderdik. Bu da bizim için son derece kıymetli.
Ee, az önce bahsettim. Sadece düşük fiyat maalesef bizim e, en büyük yaşadığımız, yani yargıları kırmaya çalıştığımız şeylerden bir tanesi ama e, aslına bakarsanız bizim değerlendirilmemiz ekonomik katkı ile alakalı olması gerektiğini düşünüyoruz. Toplam sahip olma maliyeti ülkenin stratejik, e, milli stratejisi anlamında çok önemli. E, yurt dışı kaynaklı ürünlerin, e, örnek vereyim, yüz dolarlık bir buradaki satışının on doları ülkemizde kalıyorken, doksan doları yurt dışına gidiyor iken ve on dolarla buradaki bir ekosistem hayatta kalmaya çalışıyor iken bizim yüz T L'lik bir ürünümüz burada satış yapıldığında seksen üç T L'si aşağı yukarı e, ülkenin ekonomik döngüsünde kalmış oluyor. E, buraya gelirken kullandığınız taksi, yediğiniz yemek, bunlar ülke ekonomisine, ekonomik döngüsüne katkıdır ve milli strateji olarak değerlendirilmesi gerekir. Nihayetinde toplam sahibi olma maliyeti olarak bakacaksak, ilk slaytımda söylediğim gibi dışa bağımlılıktan kurtulmaya çalışacaksak sadece salt ilk sahip olma maliyeti değil, toplam, toplam sahibi olma maliyeti bu konuda çok fazla öne çıkması gerekiyor. Bu konunun sürekli altını çiziyoruz. Ee, şu andaki yerlilik oranlarımızı da az önce söyledim. Ee, yüzde altmış sekiz ve yetmiş altı seviyesinde ama iki bin yirmi üç hedefimiz de yüzde seksene çıkmak. Ee, burada yine bir öncülük yapıp ödeme kolaylıkları noktasında ülkemizin malum e, ekonomik sıkıntıları, neler yapabiliriz diye çok kafa yorduk. Özellikle kiralama modeli e, sanki kulağa oldukça hoş geliyor. E, ince istemcilerimizde ve switchlerimizde e, port bazlı ya da cihazın toplam sahibi olmama, e, sahibi olmama e, maliyetlerini kısacak şekliyle bir kiralama modeline gidebiliriz. Bunların hepsi konuşulabilir. E, dolayısıyla e, belli zamanlarda döviz kur e, sabitlemesi yapılabilir. Dönemsel T L kullanımı gibi şeyler konuşulabilir. Elbette bütün projeler için bunlar geçerli olmaz ama e, proje bazlı olarak bunların hepsini konuşabilir durumdayız. E, buraya kadar oldukça hızlı aktarmaya çalıştım. E, bundan sonra aktaracak slaytlarda da, sunum e, slaytlarımda da kanal ortağı programı üzerinde birazcık daha spesifik e, konuşmak isterim. E, fazlaca vaktinizi almadan. E, pazarlama gücünün yanı sıra elbette size ne kadar dokunacağımız önemli. Bugün burada oluşunuzun temel sebeplerinden bir tanesi bu, farkındayım. E, bizim üç tane e, aşamada gerçekleştirdiğimiz seviyemiz var Angora Kanal Ortağı programı içerisinde. Gold, Silver ve Bronze. E, bunları puanlamaya tabi tuttuk son derece açık, şeffaf bir şekilde. E, alt taraflarında görüyorsunuz e, edilir, elde edilen puanların karşılığında e, ulaşılabilecek seviyeleri ve bunların da e, gereklilikleri burada e, yazıyor. E, ilk yıl değil ama ikinci yıldan itibaren bir ciro beklentimiz var kanalımızdan. E, stokta elbette belli bir miktarda e, en azından e, güvenli seviyede kalabilmek adına bir beklentimiz var. E, yetki, e, servis merkezinin olması bizim için önemli, kıymetli. Bu hepimiz için önemli elbette. E, bir müşteri temsilcisinin, satış yöneticisinin, e, satış mühendisinin e, Angora ile birlikte işbirliği halinde olabiliyor olması bizim için kıymetli. E, ve nihayet az önce de söyledim, eğitime çok ciddi önem veriyoruz. E, sertifikasyonlarımızı da e, tamamlamak suretiyle e, size olmanız gereken, e, hedeflediğimiz, hep beraber birlikte karar verdiğimiz e, noktaya, seviyeye getirmek üzere çalışmalarımızı yürüteceğiz.
E, avantajlarımız neler olacak diye baktığımızda gerçekten e, hani son bir yıldır e, neler yapabilirizin üzerine çok fazla durduk. Herkesin elbette motivasyonu çok farklı. E, birçok başlık sıralayacağım. Bunlar parasal ödüller başlığındaki sağlayacağımız, e, sağladığımızı düşündüğümüz avantajlar. E, elbette e, fiyat indirimlerini bir kenara bırakırsam proje bazlı olarak her bir seviyedeki e, iş ortağımızı, onun dışında e, rebate'ler, efendim yeni ürün alanlara hediye çekleri gibi, e, ödeme vadesini zamanında yapmak gibi e, ekstra alınabilecek avantajlar gibi, e, burada mutlaka sizin ilginizi çekecek bir ya da birden fazla başlık olacaktır. E, nihayetinde e, tüm markalar bu tip motivasyonlar sağlıyorlar. Yurt içi, yurt dışı tatiller, hafta sonu tatili, promosyon, eşantiyon gibi birçok e, faktörü burada sayısallaştırdık. Gerçekten birlikte hareket etmek isteyen, bizimle ilerlemek isteyen e, kanal ortaklarımıza her birinizle bu e, toplantı sonrasında birebir yapacağımız görüşmelerle yaratabileceğimiz avantajları konuşmak çok arzu ederiz. E, bu slaytı şimdilik yine hızlı geçeyim. E, toplantı sonrasında sormak, öğrenmek istediğiniz avantajlar varsa mutlaka cevaplamak isterim. E, reklamlar konusunda yine avantajlar sağlıyor olacağız. E, web sayfasında bayilerimizin yayınlanması, e, yine bayimize özel kampanyalar düzenlenmesi, e, bizim kendi yapmış olduğumuz sponsorlarda, e, etkinliklerde sponsor olma fırsatı, e, yine sosyal medya hesaplarımızdan e, post basmak gibi e, kanal ortaklarımızın da reklamını yapacağımız birçok şeyleri düşündük. E, projelerde yapacağımız e, katkı, e, ihalelerde katılım e, sertifikasını zaten e, bizimle birlikte çalışanlar biliyorlar. E, ama e, fırsatlarımız, fırsatlarımız üzerinden yapılmış rejistrasyonlar üzerinden e, ciddi bir e, geri dönüş, hem e, bir ödeme vadesinde hem de indirim manasında bir geri dönüş sağlıyor olacağız. E, bunun dışında e, bizim ürettiğimiz projelerde, bizim yürüttüğümüz projeleri de birlikte çalıştığımız bayilerimize açma gibi bir fırsat tanıyor olacağız. Ee, yine ortaklıklarla ilerlemek istiyoruz. Gerçekten e, karşılıklı destek bu konuda çok önemli. Bunun farkındayız. E, pazarlama fonumuz olacak e, projelerden. E, hem üreticimizin hem e, üretici olarak bizim hem de distribütörümüzün katkısıyla her bir projede ayıracağımız bir pazarlama fonunu e, sonrasında yıl içerisinde yapmış e, yapmak isteyeceğimiz bütün etkinliklerde, reklamlarda kullanmak üzere bir fonda sağlıyor olacağız. Ortak ürün ve hizmet geliştirmek bunlardan bir tanesi olabilir. E, Bu başlığa gerçekten dikkat çekmek isterim çünkü diğer herhangi bir global markada çok fazla karşılaşamayacağınız avantajlar kısmına e, dikkat çekmek istiyorum. Ortak müşteri ziyaretlerimizi zaten yapıyoruz. Yapma konusunda çok hevesliyiz. E, birlikte yine etkinlikler yapmak mümkün hep beraber. E, yine şu anda canlı yayındayız. YouTube üzerinden yayınlanıyor. Bunları e, kanal ortaklarımızla birlikte yapıyor olabiliriz. Ve yine ortak broşürler, reklam gibi şeyleri de Hep birlikte sağlarız. Ee, ve son olarak bu tarafta bir teknik destek e, tarafımızda da yine e, az önce söylediğim portaller üzerinden satış, e, pazarlama ve teknik kaynaklara erişim yine seviyelerimize göre e, olacak. E, P O C'ler birlikte yapacağız. Halihazırda yapmaya devam ediyoruz. E, tabii nispeten sayısı azaldı çünkü piyasa bilinirliğimiz de bu manada artmış oldu. E, danışmanlık hizmeti zaten veriyorduk. Bunu e, kanal ortaklarımızla birlikte yapıyor olabiliriz. E, ve eğitim süreçlerimizin tamamında da yine seviyelere göre destek olmaya devam edeceğiz. Bir tane örnek e, avantaj buraya koymak istedim, somutlaştırmak, sayısallaştırmak adına. Örneğin yüz bin dolarlık bir satışın, bir yılın sonunda yapılan bir satışın ki on bin dolarlık kısmı yeni bir ürün olmak kaydıyla, rebate'den gelen bir gold örneğin bir şeyi partnerimizi düşünecek olursak, rebate'den gelen, yeni üründen gelen, bir yurt dışı tatilinden gelen gibi alt tarafta gördüğünüz bütün şeyleri topladığımızda yaklaşık altı bin altı yüz dolarlık bir ek nakit bir gelir elde etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla aslına bakarsanız dokuz bin üç yüz, doksan üç bin dört yüz dolarlık bir satış yapıp yüz bin dolarlık bir değer elde etmiş oluyorsunuz. Bunlar gerçekten çok önemli rakamlar. Biz bunun farkındayız. Ama birlikte hareket etmek bu, bu noktalara bizi çok rahatlıkla ulaştıracaktır diye düşünüyoruz. Yine bu slaytta da açıkçası bir farklılık, yenilik getirmek istedik. Bir sosyal kulüp kurduk, Klan adında, Club Angora adında. Burada sizlerle birlikte eğlenceli, efendim sosyal sorumluluk içeren aktiviteler gerçekleştirmek istiyoruz tüm kanallarımızla birlikte. Burada tabii sizden gelecek olan geri bildirimler, öneriler, teklifler çok kıymetli olur bizim için. Çok da eğlenceli olacağını düşünüyoruz. Bunun dışında da bir klan kart tasarladık, ürettik. Bu da bizim kanal ortaklarımızın satış ekiplerine direkt anında nakit kazandıran bir hizmetimiz olacak. Bu başlıkta yapılacak olan, görmüş olduğunuz sağ taraftaki başlıkta yapmış olduğunuz bütün aktivitelerin karşısında nakit olarak hak edilecek olan bir puan karşılığındaki ücretlenmeyi de görüyorsunuz. Az önce de söyledim, herkesin motivasyonu elbette farklı. E, ufacık da dokunuyor olabilsek, e, satışın zorluklarının farkındayız sahadaki. Bunlara hizmet edebiliyorsak ne mutlu bize. E, bununla alakalı e, özellikle firmalarımızdaki, kanal yapımızdaki firmalarımızda çalışan satış ekiplerimizin e, herhalde kayıt e, masamızda almışlardır tahmin ediyorum. E, ilgili arkadaşlarımızın görevlerini. O görevlerin nispetinde kendilerinin cep telefonlarına e, bilgiler gelecek. O bilgi ışığında da kendilerine e, klan kartı takdim edeceğiz. E, bunların e, yüklemeleri de ufak naçizane bir kahve ücreti de içerisinde yüklü olmuş olacak. Dolayısıyla yapacağınız her ufacık aktivitede bile bu klan kartla sizler nakit kazanmış olacaksınız.
Ee, son olarak e, varsa yorum ve sorularınızı almadan önce e, bu slaytla bitirmek istiyorum. E, İş birlikteliğimizi sağlamak maksadıyla herkese tek tek dokunmak, gerçekten problemlerinizi sahadaki size özel motivasyon unsurlarınızı öğrenmek e, arzusundayım. E, bu manada e, hemen toplantı sonrasında e, randevulaşabiliriz. E, ziy- yerinize ziyaret gerçekleştirebiliriz. E, ama açıkçası sağ taraftaki konu başlıklarını öğrenmeyi çok arzu ederim. Çünkü bunlar sizlerin sahada yapmış oldukları, yap- yapmak istedikleri şeylerle ilgili bilgiler sunacaktır bize. Angora Networks sadece bir marka olmaktan ziyade kanal yapısıyla büyürse eğer bir mana ifade eder. Bunun farkındayız. Ee, ve e, bu yoğun içerikte gerçekten bizlere zaman ayırdığınız için e, hepinize teşekkür ederek sunumumu bitirmek isterim. E, ama yerinizde dediğim gibi ziyaret bizim için kıymetli, lehinize çalışmalar yapabilmek bizim için çok kıymetli. E, sabır ve ilgiyle dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.